Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, Minecraft'ta o kadar pro değiliz ama bir Minecraft serisine başlayalım dedik.
Oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet. Bence güzel bir yerde doğduk.
Evet, şimdi oyuna başlıyoruz. Hemen zaten klasik ağaç kırmakla başlıyoruz.
Altta sanırım maden gördüm.
Arkadaşlar, bu arada bilgisayardan oynamıyorum. Yani bilgisayarımız yok.
PlayStation'dan, tabletten televizyona bağladık arkadaşlar.
Evet.
Siz çok rahat görün diye.
Siz tabii ki odun kırıyoruz. Evet, hemen odunlarımızı dönüştürelim. Bir crafting. Şöyle craftingimizi koyup çubuk yapıp bir tane tahta kazma yapalım. Şuradan aşağı kazıp taşımızı toplayalım. Şöyle toplayalım. Arkadaşlar, bu videoya 5 like gelirse Minecraft Part 2 gelecek. Siz desteklerseniz, beğenirseniz Minecraft Part 2'yi atacağız.
Evet. Birazdan taş kazma yapacağız ve demir bulmaya maden ineceğiz. Ya da bir köy bulacağız.
Aynen. İlk ben köy arayayım.
Demirci bulalım. Hani oluyor ya demirci evleri.
Evet. Ama her köyde olmuyor tabii ki. Nereden girdik biz? Buradan girmişiz işte. Akşam mı oldu, bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiş.
Yok.
Hemen eşyalarımızı yapalım. Biraz daha çubuk.
Bence bir tane kılıç yapsak.
Kılınca gerek yok. Balta ve kazma yapalım.
Bir de kazma.
Şimdi gidip şöyle envanter düzenimizi yapalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben envanter düzeni yapmadan oynayamıyorum. Evet. Aa, köy varmış yanımızda.
Aa, koyun öldür.
Aynen, yatak lazım çünkü bize.
Yo, köyde yatak var ama et lazım.
Ha, doğru. Aslında köyden saman balyası toplayabiliriz.
Domuz da var.
Ben saman balyası toplayacağım.
At.
Hemen köye gidelim. İnşallah saman balyası vardır. Ve var. Güzel. Demirci var mı? Demirci yok. Derici var. Şu dericiden deri setler çıkıyor. Hemen girelim. Bakalım. Evet.
Ekmek alalım. Hep bütün ekmekleri alalım.
Ekmek. İki tane çıktı aslında. Bir tanesini bırakabilirim.
Giyelim. Bak. Şu eve gidelim.
Yatağımızı alalım.
Yatağımızı alalım. Dur, sandık vardı içeride.
Sandıktan bir şey çıkmıyor.
Belki çıkar.
Golemi keseceğiz. İlk önce demirci yok mu cidden? Cidden yok. O zaman ben saman balyalarını toplamaya başlayayım. Arkadaşlar bu arada önceki videolarda size hep yorumlarda belirtin dedik. Yorumlar kilitliymiş. Biz onu çözeceğiz. Çözünce yorum atabileceksiniz. Hemen saman balyalarını topla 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 topla.
Ekmeği sonra yaparız acıktığımızda.
Yok, şimdiden yapmamız lazım. Çünkü acıktık.
Kapasana kapıyı, atlar çıkmasın.
Boş ver çıksın, ne olacak? Çıktı bile. Bu kadar yeterli mi? Başka varsa alacağım.
Şu kuleye bir girsene. Belki bir şey vardır.
Kulede bir şey olmuyor. O zaman şöyle buğdaylarımızı çevirelim. Merhaba inek. Ekmeklerimizi yapalım. Arkadaşlar bu arada Bedrock oynuyoruz. Java değil. Ha, golemi keselim. Yani Java oynamak isterdim. Ama yok işte. Bilgisayarımız yok o yüzden.
Tamam, koy altına.
Gelsene. Neden gelmiyor?
Orada kaldı çünkü.
Merhaba. Ha, gelemiyor musun? Ezik, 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 ezik. Baltam ne ara kırıldı? Baltam kırıldı. Arkadaşlar bir dakika, oyun modu zor değil mi?
Normalde
Normalde hemen yemeğimizi yiyelim. Bilmiyoruz. O zaman şu demirlerle bir demir kazmamızı yapalım. Bir taş bir tane de kalkan ve taş baltamı yapayım. Şöyle versem bunu bana. Kalkanı tak. Haydi gidelim. Evet, şimdi madene gidiyoruz. Maden arayalım.
bir tane daha köy bulabiliriz inşallah.
Köyden çok bir şey bulamayız ki.
Aşağı. Aa bak şurada. Dur Emre bak şurada sanırım bir maden gördüm. Yanda.
Burası maden değil.
Yok maden.
Aa, Nether portalı.
Yuhu.
Koşalım gidelim.
Af. Yemek yiyelim Emre. Ha yok yemişiz.
Bakalım.
Oo.
Oo. Güzel kılınç.
Kazmayı ay şeyi de alsana.
Neyi?
Kürek.
Gerek yok. Maden yok mu ya?
O var gördüm. Gördüm arkanda değil.
Nerede?
Bak karşıda. Şu delik var. Gördün mü?
O çok iyi bir madene benzemiyor. Ama gidelim.
Maden değil sanırım o.
Kömür varsa alırız. Meşale yaparız.
Düşünsene elmas buluyormuşuz. Çok iyi olur.
Kömür yok mu?
Ah! Maden mi?
Değil.
Ah maden harbiden maden.
De hiçbir şey gözükmüyor.
Maden değil. Ha, demir.
Bakırdı sanırım.
Hayır demir.
Bir bak envanter.
Bak demir.
Evet.
Uf, maden yok. Yok ya. Maden mi? Maden değil galiba.
Bence köy mü gördüm dağın üstünde?
Ama bir girelim.
Yok.
İlerlemeye devam. Ya of. Arkadaşlar. Maden bulamıyoruz vallahi. Ay yanlışlıkla odun koydum. Üf, çok nubum. Arkadaşlar kusura bakmayın, bayağı nubum. Gece de oldu. Ha, yatağımız var. Uyuyalım da moblar doğmasın. Of, maden yok, maden yok. Şuradaki dağ,
Maden gibi.
orada kömür olabilir. Bir oraya gideceğim. Çünkü kömür lazım bile bize. Meşale yapacağız. Şurası maden mi?
Aa, kömür.
Kömür bulduk. Az kömür.
Creeper gördük.
Oo, burası çok karanlık. Nereye gidiyor bu?
Lav var sanırım.
Çok korkunç lan.
İnilmiş.
Aha demir. Aha demir.
Zümrüt mü? Yandaki yeşil bir şeydi.
O yosun yosun. Demir var. Arkadaşlar yorumlarımız açılınca Allah!
Yemek ye. Ya da meşale yap, meşale.
Evet, meşale yapacağım ya. Bu ne? Odun bitti yalnız. Son çubuklarımla. Hayır!
Ne oldu?
Ha, fırın gerekli aslında mantıken. Yapalım şöyle. Şuraya bir koy. Oh be, dünya varmış. Aha demir kömür.
Oh, demir.
Demirimizi alalım.
Oh. Oh. Oh.
Bayağı iyi çıktı demir.
Arkadaşlar vallahi biz koymadık. Zaten hiç video kestiğimizi de görmemişsinizdir.
Yani daha o kadar montaj yapmayı bile bilmiyoruz arkadaşlar.
O kadar noob noob bir kanalız.
Amatörüz. Destek olursanız seviniriz.
Desteklerinizi çok bekliyoruz arkadaşlar. Bayağı kömür çıktı ama ya.
10 tane çıktı. Çok değil ama güzel madenmiş.
Biraz aşağı insek.
Burada kömür var.
Biraz da aşağı insek mi?
İnilmiyor ki. Ya maden var mı?
Üstte de var kafamda. Çok iyi kömürler çıktı ya.
Şu kömürleri topluyorum. Evet, kömür topluyoruz şu anda.
Evet arkadaşlar.
Bayağı kömür çıktı.
Sizlerden desteğimizi bekliyoruz. 5 like olursa
Arkadaşlar şimdi burada bırakalım. Eğer 5 like alırsak inşallah desteğinizi gösterirseniz ikinci bölümü atacağız. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
bay bay. Tın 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 tın.